Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere çok lezzetli bir börek tarifi paylaştım. Sadece 2 tane yufka kullandım ve bir tepsi börek çıktı. Çok iddialı lezzetlerden bir tanesi arkadaşlar. Ve yiyen herkes milföy hamuru kullandığınızı sanacaklar. Bunun garantisini veriyorum. Üstelik sosunda sadece su ve sıvı yağ var. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Böreğin öncelikle iç harcını hazırlıyorum. Bunun için elimde 300 gram aşağı yukarı ortalama veriyorum. Peynir var. Ben salamura köy peyniri kullandım. Siz istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ve yarım demet de içine maydanoz ilave edeceğim. Geçen hafta arkadaşlar paylaşmıştım. Böyle durumlarda börek yapacağınız zaman derin dondurucuya maydanozun nasıl konulacağını göstermiştim. Eğer derin dondurucuda varsa kullanabilirsiniz. Kesinlikle buzlu kokusu olmayacaktır. Öncelikle hemen böreğin sosunu hazırlıyorum. Bir bardak, yarım bardak burada sıvı yağ var ve yarım su bardağından biraz eksik de içme suyu var. Her ikisini karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Böreğin sosu bu kadar arkadaşlar. Daha fazla başka bir şey kullanmanıza gerek yok. Biliyorsunuz ben bu sosu pırasalı börekte de kullanmıştım. Çok da lezzetli oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Denemeyenler varsa mutlaka denesin. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Çünkü çok fazla denendi ve büyük beğeni aldı o böreğim. Bir tane yufkayı açtım ve bir fırça yardımıyla az önce hazırlamış olduğum sostan bolca sürüyorum ve tamamını sürdükten sonra diğer yufkayı üstüne sereceğim. Buraya kadar gelen sevgili arkadaşlarımdan yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir, hiç fark etmez. Eğer konuyla alakalı herhangi bir bilginiz veya bir tecrübeniz varsa lütfen bizimle paylaşın arkadaşlar. Mutlaka değerlendireceğim. Çok hafif, hem çok lezzetli, hem ekonomik, hem de böyle çıtır çıtır bir börek arkadaşlar. Eminim bir ömür boyu favoriniz olacak. Garantisini veriyorum. Derin dondurucuda atabilirsiniz. İlerleyen saniyelerde göstereceğim size nasıl derin dondurucuda saklayacağınızı. Gerçekten de muhteşem oluyor. Özellikle çalışan arkadaşlarım için tavsiye ediyorum. Şipşak elinizin altında bir misafir geldiği zaman da hemen hazırlayabileceğiniz bir börek. Diğer yufkayı da üstüne serdim ve yine fırça yardımıyla bolca sosluyorum. Hiçbir yerde boşluk kalmasın. Önemlidir. Yufkaların tamamını sosladıktan sonra bu uçlarını birleştirdim ve yine bir fırça yardımıyla her iki tarafını da sosladım. Diğer uçlarını birleştiriyorum ve oraları da sosluyorum. İç harcını bol kullandım. Kesinlikle sizlere de bol kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hemen bu şekilde her tarafına eşit bir şekilde dağıttıktan sonra yine uçlarını birleştiriyorum.
Saniyeler içerisinde üçgen kestik böreğimizi. Ben dikkatinizi dağıtmamak için konuşma yapmadım arkadaşlar. Sadece 30 saniyenizi veya 40 saniyenizi alacak. Gerçekten de çok kolay bir yöntem. Şimdi buzlukta en az 4 saat dinlendirmem gerekiyor. Dinlendirdikten sonra hemen yumurta sarısı sürüp fırına vereceğim. Yani akşamdan yaparsanız daha iyi olacaktır. Yapışmasın diye aralarına bir poşet koyuyorum. Daha sonra bu poşetleri kullanacağım tabii ki de. Hemen bu şekilde üst üste koyuyorum. Bu arada ben cam kullandım. Camın patlama riski var galiba. Yani bilmiyorum, ben hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Birçok kez ben buzluğa, derin dondurucuya cam koyarım. Tabii ki de sizlere önermiyorum. Ben en son 8 ay boyunca kefir mayası sakladım. Herhangi bir soruna karşılaşmadım. Ama ne olur ne olmaz siz buzluk için uygun bir kaba koyarsanız daha iyi olacaktır. Börekler artık donmuş. Yaklaşık 4-5 saattir derin dondurucudaydı. Şimdi hemen fırın tepsisine koyuyorum. Bu arada arkadaşlar aylarca bu şekilde böreğinizi saklayabilirsiniz. İhtiyacınız olduğu zaman çıkartıp hemen pişirebilirsiniz. Gerçekten de elinizin altında çok işinize yarayacaktır. Özellikle Ramazan ayında mutlaka değerlendirin. Yumurta sarısını sürüyorum üstüne. İstediğiniz her şeyi üstüne koyabilirsiniz. Bende susam vardı. Çörek otu da çok güzel yakışıyor. Tavsiye ederim. Fırını 190 dereceye ayarladım. Yaklaşık olarak 35-40 veya 42 dakika içerisinde pişecektir. Lütfen kontrollü olun arkadaşlar. Benim 39 dakikanın içerisinde pişti. Her fırının performansı farklı oluyor biliyorsunuz. Üstü nar gibi kızaracak, altı da kızaracak. Ondan sonra fırından çıkartıp hemen servis edebilirsiniz. Fırından çıktı. Ben hemen şimdi gün ışığını çıkartıyorum. Evet, gün ışığını çıkarttım. Rengi tam budur.
Sesleri duydunuz, çıtır çıtır. Eminim çok çok beğeneceksiniz. Ayran tarifim de kanalımda var. Bol köpüklü ayran yanına çok güzel gidiyor veya güzel bir çay. Muhteşem oluyor. Şimdi hemen tekrar göstermek istiyorum. İçine bakın ne kadar çok güzel oldu. Yine her zamanki gibi sonuç aynı. Çıtır çıtır muhteşem bir lezzet. Gayet hafif, gayet doyurucu. Lütfen deneyin arkadaşlar. Yiyen herkes eminim çok beğenecek. Derin dondurucuya da bol bol koyabilirsiniz. Her zaman elinizin altında hazır bir börek olacak. Bugünlük de benden bu kadar. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.